Evet. Şimdi ilk önce size şey göstermek istiyorum. Böyle ne diyeyim? Web kameraya sahip olmadan nasıl böyle video çekersiniz? Ama bu bilgisayarda işe yaramıyor. Yani yarıyor da olabilir ama ben hatırlamıyorum. Bilgisayar için web kamera lazım diye biliyorum. Tablet Android'de falan oluyor. Samsung'da falan. Yani şuraya geldiğinizde ve bunu böyle yaptığınızda ya böyle sosyal medya şeyleriniz varsa, mesela bende YouTube var. Böyle bu şey çıkar. Ona tıkladığınızda video başlıyor. İşte öyle, o şekilde. Şimdi ben gidiyorum. Bu sefer farklı bir oyun oynayacağız. Evet. Evet geldik. Evet, evet, evet. Şu bildirim şeyi var. Ama aman bana ne? Sonra bakarız. Ya dayanamadım, şu bildirim şeyine bakacağım. Hiçbir şey. Aa, ama yani. Yok bir şey. Hata oldu galiba. Buna böyle şeye baktım. Böyle neydim, karakterler böyle ön öne gelip böyle yazışarak sohbet ediyor mu diye. Yok. Bildiğin botla şey yapıyorsun. Ne denir? Botla konuşuyorsun yani, bildiğin bot. Bildiğin bot. Şimdi enfeksiyon oyuna gireceğim. Bu oyun şu zamanlar çok bayağı bir takıldığım oyunlardan biri. Bir de Freddy oyunu var, onu da oynarız. Günde 3 tane video çekeceğim ya. Birisini az önce şey oluyor. Şu an yükleniyor. İnşallah telif yemek nasıl bir şey? Ben gerçekten merak ediyorum. Böyle sopam var diye beni fakir zannetmeyin. Şuradaki parama bakın. 41.000 gördünüz mü? Oyna oynaya kastım bu paraları. Anla para. Ya para. Bana ya para alacağım ya. Aldın mı? Evet aldım.
43.300 TL dolarım var şu. Abi bu oyun takılıyor ya. Neden takıntılı? Keşke bu oyunda sesli sohbet şeyi olsa ya. Ses sohbet açık olsa keşke. Ay ay ay. Git! Kurtarın beni! Yardım et! Yardım et! Neyse biraz da böyle oynayacağım. Ya da oynamayacağım. İnsan olmak daha keyifli. İnsan enfeksiyonları pataklıyor. Çok güzel. Perfect time yani. Gel kız. Gel. Bana vur dediğim anda vur bana. Bunu bilenler bilir. Gelme kız. Abi beni nasıl yakalayabiliyorsun oradan? Hile var ama. Kurtar. Senin ben yapacağın işi ya. Abi gözünü ben şuraya atlayayım. Ana içeri girdim. <laughs> Oyunun buglarından biri. Ana harita değişimine geldik. Ben haritaları görmüyorum ki. Tıkla tıkla. Heh, şu olsun. Şu olsun. Abi bu göz. Neyse bu da olur. My poison. Bu ne lan? Sapık. .com bakmayın buna. Buna bakmayın. Buna bakmayın. Şu çocuğa bakmayın. Şurada. Ona çıktı. Ay ben gözüküyor. Şuraya git. En son buraya git. Oyunun ayarlarını ya. Ay Allah aşkına ne oluyor? Oyunum donuyor ya. Gel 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 seni güzel güzel bir pataklayayım gel. Gel. Gel gel. Böyle taktiklerim vardır arkadaşlar. Aa, bunlar arasına tek sığınan benim gerçekten ya. Ne kadar mükemmel. Kanka sen buradaki parayı alamıyorsun ki. Beni pardon bazen böyle küfür edebiliyorum yani. İnsanız yani biz de insanız. Biz de insanız aga. Biz de insanız. Herkes yanlışlıkla küfür edebilir yani.
Benim şey var, şey diye bir arkadaşım vardı. Ha, Go bir doğa. Kendisi Amerikan. Bayağı sohbet ediyoruz yani. Neden onunla sohbet ediyorum? Sizi ilgilendirmiyor. Kardeş tak şunu. Tak. Al takıldı. Kız donup durma artık. Donup durma. Sonra adam gözünü seveyim donup durma. Allah'ını seviyorsan donup durma. Git git git. Git. Hareket edemiyorum ama ben. Hile bu. Şunu almadan gitmezmiş geri. Git. Bak Allah'ını seviyorsan. Ne var? Bir şey gözükmüyor. Senin ben ta. Ben ta. Abi bu ne ya? Bu ne? Gerçekten bu ne? Ay gözünü seveyim ya. Güzel. Ha şöyle oluyor biraz. Kardeş beni de dövün. Beni de döv. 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 Neyse dövmezseniz ben kendim ölürüm. Oyunun donmasını da seni de. Dedim mi ben şimdi oraya? Ben değmiş gibi bir şey hatırlıyorum. Ve şimdi ciddi oynayacağım. Ve katliam başlasın. Böyle taktiklerim vardı. Vallahi paraya kıydım. Benden günah gitti. Benden günah gitti. Şu katanayı alıyorum. Ve katliam başlasın. Gel gel. Ana bizim sayemizde bu da şey oldu. Geber. Öyle, orada şey olursun değil mi yani hemen hemen natural glitch. Glitch değil gerçi bu katana. Katana katana glitch. Katanam katanam. Gata. Gata. Şuraya hiç gelen oldu mu ya? Bir katanın kılıcı almak istiyorsanız şey. Yardımınıza yetiştim. Gel buraya lan. Geberdi.
Size komik şeyler sunmak için her zamanki gibi komik şeyler sunuyorum. Gel kız. Gel gel, sana biraz komik olmayı öğreteyim. Git. <laughs> Tosi. No kaç. Gelme bak. Bir adam daha atarsan senin katliama başlamıştır. Geç. Gel. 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 Kardeş şunlara bir tane katliam başlatın. Kardeş şuna da bir katliam. Şuna da bir. Gel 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 gel. Katliam. Gel gel. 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 Bir tane hemen çekeyim. O bu çok iyi, bu çok iyi can götürüyor. Elinde birisi katana kılıcıyla size geliyorsa yani şeyle enfeksiyonluysanız ve elinde katana kılıcıyla size geliyorsa ve canınız yarısa oldunuz demektir. Çünkü baya baya kötü can götürüyor. Gel gel. Gel bile bile. Lan. Gel gel bile gel. Geberdi. Gelme kız. Bak valla katliam başlatırım sana. İşte böyle yavaşlatırlar adamım. Bak vallahi bir tane çakarım. Olursun ha. Gel gel. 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 Gel bile bile. Paramı gördüm ben. Evet abi, herkese para var, niye bende yok? Oğlum, bu oyunu 300 TL'ye silah almanızı önermem. Hem çok para harcıyorsunuz. Hem de şey oluyor ya. Çok insanlar çok şey enfeksiyonlular çok iyi vuramıyorsunuz. Şunu alayım ben. Aldım mı şu an? Evet. 3030 TL var. Okey. Gel bir. Ana. Çekelim. Aa, ama nasıl artık? Ama yani şey yani.
Tank. Havaya uçtum ya. Oyunun bug'larından biri bu. Gel gel. Oldu ses. Oradaki parayı da alacağım. İnşallah kimse almamıştır çünkü asla alacaklarını da tahmin etmiyorum çünkü oradan geçmek çok zor. Yani illa şu enfeksiyonu kapın işte o anladınız siz. Konuşmayı öğrenemedim ki bir türlü. Ay ne konuşuyorsun ya, sanki bir şey söyledik. Ana buraya güncelleme gelmiş. Burada böyle şeyler yoktu. Yani en son oynadığımda. Ne? Oh. Oh ne lan? Gel gel bile bile. Gel. O kurtuldum lan bir şekilde. Geberdi. Bak şey kadar canın kalmış hala bana saldırmaya mı ücret edebiliyorsun sen? Aa bırak bırak. Kardeş sen bana böyle bana enfeksiyon kaptırabilirsin ama beni asla senden yapamazsın. Evet, bana enfeksiyon kaptırabilirsiniz ama beni asla sizden yapamazsınız. Ya iyi, ben bu oyunda iyi dostum abi. Gel, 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 kurtarın beni. Gel, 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 benim. Gelme bile bile. Bana enfeksiyon kaptırabilirsiniz ama beni asla sizden yapamazsınız. Ne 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 ne? Bak. Abi gerçekten böyle, gerçekten herkes böyle mi ya? Burada mevzu var. Bir tane de sen çaktın. Vallahi mevzuya hayır demem kardeş. <laughs> Şaka şaka. Oyunda mevzu varsa hayır, hayır demem ama gerçek hayatta mevzu varsa hayır diyebilirim. Onu söyleyeyim. Oyunda mevzu olduğunda çünkü bir şey olmaz. Mevzu mu var? Mevzu mu var? Gel. Gel. Kurtarsana lan. Oh.
Şey oldu. Anladınız siz. Evet. Test yapıyoruz. Evet sana vuracağız bugün. Sen. Evet, bugün bu kişiye vurma. Yuri adlı kişisine vurma oynuyoruz. Vuruldu. Oçe. Ne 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 ne. Video kaç dakika oldu? 15 dakika olmuş. 15 dakika bu videoyu izleyeceksin. Tabi bitirmezsem. Ay, o bitirirsem oluyor. Alalım hemen şunu. Şanslıyım. Onu ben alacağım. Aldım bile. 45.664 TL'm var. Gel kız. Gel mevzu. Gel mevzu. Gel. Gel mevzu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Gel beni. Git lan. Dur. Ben de güzel şu yorumlar kısmından şey yapacağım. Şöyle şuraya gireyim. Buraya gireyim. Dur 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 dur. Şey var. Güney Kore dedik. Sonra kalp. Sonra Türk bayrağı nerede? Türk'ümüz. Türk'ümüz. Bizim o Türk'ümüz. Güney Kore bayrağı, sonra kalpler, bir de Türk bayrağı. Türk bayrağını biraz az koymuşum ama neyse bir şey olmaz. Mevzu bu! Kardeş çok çok akıllıca bir şey yapıyorsun. Ben olsam bile böyle yapardım. Gel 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 gel. Abi, bu oyunda enfeksiyon olmaya cesaretiniz bile olmamalı çünkü eğer oyununuzda ben varsam oldunuz demektir. Adım bu arada şey Ecel değil, o benim görünen adım. Cool Cool 345 560 Cool. Cool nasıl yazılıyor bilmeyenler için C ile başlıyor. U U L. İngilizce cool yazdım. Türkçe yazsaydım yani öyle.
Ben de diyorum bende bir eksiklik mi var ya? <laughs> Bir şey sopamı elime alma. Mevzu. Senin ben yapacağın işi. Senin ben yapacağın işi. Senin ben yapacağın işi. Yapacağın işi. Yapacağın işi. Yapacağın işi. Neyse ya, burada ben videoyu bitireceğim. Bye.